Bu durum toplumda yavaş yavaş bir algı yaratır. Yasaların değil, bağlantıların çalıştığı bir sistemde yaşıyoruz algısı. Bu algı bir kere yerleştiğinde artık soru ortada bir suç var mı olmaktan çıkar, kime dokunulabilir, kime dokunulamaz sorusuna dönüşür. İşte o zaman adalet terazisi şaşmaya başlar. Güçlü olanın değil, haklı olanın kazanması gereken sistem, bağlantısı olanın ayakta kaldığı bir arenaya döner. Bu da toplumsal güveni temelinden sarsan en tehlikeli dinamiklerden biridir. Peki, bu skandalların neden sonuçsuz kaldığını anlamak için en kritik kavramlardan biri ne? Sessizlik. Ama bu sessizlik her zaman kötü niyetli bir suç ortaklığı anlamına gelmez. Durumu biraz daha derinden inceleyelim. Bazen bir tanık çıkar, her şeyi anlatır ama sonra bir bakar ki yalnız kalmış, geri çekilir. Bazen bir gazeteci dosyanın bütün detaylarını bilir, elinde belgeler vardır ama çalıştığı kurumun dengelerini, kendi geleceğini düşünür ve o haberi yazamaz.